NATO ile Rusya arasında bir kriz var ve bu kriz artık savaş açıklamalarına, karşılıklı tehditlere gelmişken NATO'dan kritik bir paylaşım geldi, ilgi çeken bir paylaşım geldi. Türkiye'ye teşekkür ediyor NATO. Peki bu paylaşım nasıl bir anlam ifade ediyor?
Şimdi Batı medyasına göre Rusya ile NATO savaşacak ve bu savaşın öncülüğünü, yani Rusya'ya karşı savaşın öncülüğünü de Türkiye yapacak. Böyle bir algı oluşturuyorlar. O teşekkür neyin teşekkürü? Türkiye 1 Ocak 2020'de 21'de NATO'nun acil müdahale kuvvetlerinin öncülüğünü, komutasını devralmıştı. Bir yıl sürecek olan bir komutayı devralmıştı. O komutadaki görevinden dolayı NATO Türkiye'ye teşekkür ediyor. Onu bir kenara koyalım. Son bir yıldır NATO'nun acil müdahale kuvvetlerinin komutası Türkiye'deydi. Bir yıldır. Onu bir kenara koyduk. Şimdi geçen haftaya dönelim. Deutsche Welle Almanya'da, Die Welt gazetesi, yine Alman gazetesi manşetler attılar. Bak diyorlar ki Türkiye komutasındaki NATO kuvveti Rusya'ya karşı harekete geçiyor. Ne anlıyorsun sen burada? Türkiye öncülüğündeki NATO birlikleri Rusya'ya savaş açıyor. Yani NATO ile Rusya savaşıyor, en önde Türkiye var.
Evet.
Devam ediyor haberde. NATO'nun Ukrayna sınırını asker konuşlandıran Rusya'ya karşı hızlı müdahale kuvvetini hazır duruma getirdiği hazırlığı olduğu iddia edildi. Müdahale ekibinin başında da komutasında şu an Türkiye'de. Buradan anlıyoruz ki Alman gazeteleri geçen hafta NATO ile Rusya'yı savaştırıyor ve komutayı da Türkiye'ye veriyor. Türkiye en önde, NATO adına Türkiye Rusya ile savaşıyor. Böyle bir algı oluşturdular. Bu algının oluşmasındaki temel dayanak o bahsettiğimiz acil müdahale kuvvetlerinin komutasının Türkiye'de olması. Onun tam adı da çok yüksek hazırlık seviyeli müşterek görev kuvveti. İşte bunu kısaca acil müdahale kuvveti de deniliyor. Bunun komutası Türkiye'deydi. İyi de bu komuta bir yıllığına bir ülkeye veriliyor. Türkiye bunu 1 Ocak 2021'de devraldı. Onun öncesinde Polonya'daydı. Ve 1 Ocak 2022'de de bir başka NATO üyesine devredecek. Yani bunun artık son günlerine gelmişiz. Ve son güne kadar da Batı medyası NATO ile Rusya arasındaki bu gerginliği Türkiye temeli üzerine inşa etmeye ve bunun algısını oluşturmaya çalışıyor. Yani NATO'nun bütün meselesi Rusya ile olan meselesinde sebep Ukrayna. Türkiye o NATO üyelerinden bir tanesi. Evet güçlü, evet Karadeniz'de, evet Rusya ile de ilişkileri var. Ama bütün meseleyi Türkiye'nin üzerine yıkmaya çalışan bir algı görüyoruz burada. O da işte bu acil müdahale kuvvetlerinin komutasının Türkiye'de olmasından kaynaklı olarak sanki Rusya ile NATO savaşırken NATO askerleri ya da işte NATO kuvvetleri, diğer üye ülkeler geri planda olacaklar. En önde Türkiye tek başına gidecek, orada Rusya ile savaşacak ve bunu NATO adına yapacak. Böyle bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Yani kendi örgütlü yapıları olan ve dünyanın en önemli savunma işbirliği olan NATO'nun içini de aslında boşaltacak düzeyde küçük, Kelime oyunlarıyla, algı oyunlarıyla yapılmış haberlere denk geliyoruz. Ve bunu da yapan Almanya medyası, Alman medyasının olduğunu söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi Deutsche Welle ve Die Welt gazeteleri bunları yayınladılar. Birçok yayın organında da yayınlandı bu. Diğer Batı kaynaklı birçok yayın organında da yayınlandı bu. Tamamen algıdan ibaret. Hiçbir gerçekçiliği yok. Evet, Türkiye bu komutaya öncülük etti. Bir yıl bu da görev vardı. Bu görevini tamamladı. Bu devam ederken bile NATO Rusya ile savaşırsa elbette tabii ki Türkiye'de NATO üyesi olarak yükümlülüklerini yerine getirir. Orası ayrı. Ama sanki tek başına, tek tabanca Türkiye Rusya'ya karşı savaşacak NATO adınaymış gibi bir algı oluşturuyorlar burada. Buna dikkat çekmekte fayda var. Tamamen bu yalan da demeyeyim de yani doğru, ufak doğru bilgiler üzerinden o bilgileri eğip bükerek, oynayarak yapılmış operasyon haberleri bunlar. Bu operasyon haberlerine dikkat çekmekte fayda var.
Rusya'da muhalif gazeteci evinin açık olan penceresinden düşerek hayatını kaybetti. Polisin açıklamaları bu yönde. Peki bu ölümde bazı şüpheler var mı yoksa bir kaza mı?
Yer Rusya, gazeteci muhalif, adı Yegor Prosvirnin, evinin penceresi açıkmış, oradan düşüp ölmüş. Almanya'da da Rus elçiliğindeki bir diplomat geçenlerde yine açık olan pencereden düşüp ölmüştü. Çok sık oluyor sanki bu haberler. Yani bir gazeteci, bir diplomat açık olan pencereden düşüyorlar. Bu konu Rusya olunca tabii ki kafa karıştırıcı. Çünkü Rusya'nın bu konuda bir sabıkası var. Muhalif gazeteciler konusunda bir sabıkası var. 2016 rakamlarını verecek olursak son yıllarda, son 5 yılda ne kadar güncellendi bilmiyorum ama 2016'ya kadar 21 yılda, geride kalmış 21 yılda 341 tane gazeteci öldürülmüş Rusya'da. Muhalif gazeteci öldürülmüş. Birçok da örneği var. 2004 yılında bir ekonomi dergisinin yazı işleri müdürü yolda yürürken öldürülüyor. 1994 yılında Dimitri Kolodov adlı bir gazeteci Kızıl Ordu'daki yolsuzlukları deşifre ettikten sonra bombalı bir saldırıyla infaz ediliyor. Anna Politkovskaya var. 2006'da öldürülüyor ve evine bir paket getirilip o paket bomba içerikli ve o bombanın patlaması sonucu öldürülüyor. Yani buna benzer çok sayıda öldürülen gazeteci var, muhalif gazeteci var Rusya'da. Bu öldürüldü diyemeyiz. Şüpheli bir ölüm diyebiliriz. Rus polisine göre şüphe de yok. Adam açık olan pencereden kazara düşmüş deniliyor. Ama dediğimiz gibi bu tarz ölümler, yani açık olan pencereden düşme ölümleri de Rusya'da sıkça yaşanıyor. Ve dediğimiz gibi muhalif bir gazetecinin şüpheli bir şekilde, yani şaibeye açık olacak şekilde ölüyor olması da tabii Rusya'nın muhalif gazetecilere yönelik sabıkasından dolayı da biraz kafa karıştırıyor açıkçası.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.